Ev almadan önce apartmanda yaşıyorduk Kaliforniya'da, Long Beach'te. Ev almak istedik ama yani 1 milyon dolarlık ev almaya kalktığınızda first time buyer, yani ilk defa ev almış olmanıza rağmen %5 gibi bir down payment'a ihtiyacınız var. Kapanış masraflarıyla beraber bu da size 40-45 bin dolar gibi bir durum, bir paraya ihtiyacınız olacaktır. Biz bunun yerine Kaliforniya'dan Texas'a taşındık. Texas'ta bir ev aldık. 185 bin dolar. Tabii bunun %5 down payment yaptığınızda çok az bir paraya da tekabül ediyor. Bu da ortalama 9200, kapanış masraflarıyla beraber 12 bin dolar gibi bize maliyeti oldu. Sonra evi renove ettik. En baştan en sona kadar renovasyonunu yaptık. Her şeyini değiştirdik. Bu 2 yılımızı aldı. 2 yılın sonunda istediğimiz bir rakama, ortalama iki katına satıp tekrardan Kaliforniya'ya gelip evimizi aldık.
2, 3.
Tamam, yeter.
Çok zevkli. Ay. Ya.
Vur vur, hızlı vur.
Vallahi mı?
Vur ya. Aç birkaç tane daha delik aç. Hah, çek çek. Aferin sana.
Gördün mü? İçine değil kadın.
Şöyle ucundan tut çekicin. Hafif daha ucundan tut.
Kablo var. Kablo var.
Ucundan. Siyah yerinden.
Ha.
Şimdi böyle güm diye vur.
Ya. Gördün mü? <laughs> Ya çok eğlenceliymiş harbiden.
Karım kafayı yedi.
Gördün mü? Tahta var.
Karım kafayı yedi.
Yıkalım bari bu tarafı.
Selin, ne yapıyorsun?
Bir bilsen. Ne yapıyorum şu an? Site leveling.
Biraz level durun ya. O yer.
<laughs> Oraları sen yaptın, buraları ben yaptım. Şurada bir dakika şey oldu değil mi sanki? Tepe mi oldu?
Tamam, birazcık telefondan da tepe gibi gözüküyor.
Ha?
Azıcık, evet. Çok az. Bakayım nasıl düzeltiyor.
Evet. İçine gelmesin, dikkat et. İçine geliyor.
Tamam, yapmıyorum abi.
Bir şey.
Bana bak. <laughs> Bana bak. <laughs>